Merhabalar, Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin 48 belediye başkan adayını daha açıkladı ve o isimler şu şekilde: Adana Fatih Mehmet Kocaispir, Yüreğir Belediye Başkanı; Adıyaman Ziya Polat, şu anda Kars Valisi; Afyonkarahisar Hüseyin Ceylan Uluçay, AKP Afyonkarahisar İl Başkanı; Ağrı Mehmet Salih Aydın, şu anda Ağrı Baro Başkanı; Aksaray Evren Dinçer, mevcut belediye başkanı; Amasya Mehmet Uyanık, Ziyaret Belediye Başkanı; Antalya Hakan Tütüncü, Kepez Belediye Başkanı; Ardahan Yunus Baydar, Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Genel Başkan Yardımcısı; Batman Adil Sebati Ceylan, Garzan Kozluk Sulama Birliği Başkanı; Bayburt Mete Memiş, mevcut belediye başkanı; Bilecik Mustafa Yaman, Bayırköy Belde Belediye Başkanı; Bolu Muhammed Emin Demirkol, eski Bolu İl Sağlık Müdürü; Burdur Mehmet Şimşek, Burdur Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı; Çorum Halil İbrahim Aşkın, mevcut belediye başkanı; Diyarbakır Mehmet Halis Bilden, İstanbul 4 numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Başkanı şu anda. Antep'te yine Fatma Şahin, mevcut belediye başkanı tekrar aday gösterildi. Gümüşhane'de Ercan Çimen, mevcut belediye başkanı aday gösterildi. Hakkari'de İsmet Ölmez, iş insanı aday gösterildi. Hatay'da Mehmet Öntürk, eski Hatay milletvekili aday gösterildi. Iğdır'da Ülkü Ocal, Iğdır Belediye Başkan Yardımcısı. Maraş Fırat Görgel, AKP Maraş İl Başkanı. Karabük Özkan Çetinkaya, AKP Karabük Merkez İlçe Başkanı. Karaman Mevlüt Akgün, AKP Karaman Milletvekili. Yine Kayseri'deki adayı Erdoğan Memduh Büyükkılıç olarak duyurdu. Yine mevcut belediye başkanı. Kırıkkale Mehmet Saygılı, mevcut belediye başkanı. Kırşehir Osman Arslan, bir doktor. Kilis'te Reşit Polat, eski AKP milletvekili. Konya Uğur İbrahim Altay, mevcut belediye başkanı, Konya'da tekrar aday gösterildi. Kütahya'da da yine Kamil Saraçoğlu, mevcut belediye başkanı ve tekrar aday gösterildi. Malatya'da Sami Er, İstanbul Fatih Belediyesi Başkan Yardımcısı. Mardin'de Abdullah Erin, Şanlıurfa Valisi aday gösterildi AKP'den. Muş Feyyat Asya, mevcut belediye başkanı. Nevşehir Mehmet Savran, mevcut belediye başkanı. Niğde Emrah Özdemir, mevcut belediye başkanı. Sakarya Yusuf Alemdar, Serdivan Belediye Başkanı. Siirt Ekrem Olgaç, AKP Siirt İl Başkanı. Sivas Hilmi Bilgin, mevcut belediye başkanı, yine burada tekrar aday gösterilmiş. Ve Urfa Zeynel Abidin Beyazgül, şu anda yine hali hazırda zaten belediyenin başkanı. Şırnak Mehmet Yarka, mevcut belediye başkanı, tekrar bu dönemde AKP'den Şırnak Belediye Başkan adayı. Tekirdağ Cüneyt Yüksel, eski Süleymanpaşa Belediye Başkanı. Trabzon Ahmet Metin Genç, Ortahisar Belediye Başkanı. Dersim Erkan Eroğlu, eski AKP İl Başkanı. Uşak Mehmet Çakın, mevcut belediye başkanı. Van Abdülahat Arvas, AKP Van Milletvekili. Yozgat Celal Köse, mevcut belediye başkanı. Zonguldak Ömer Selim Alan, mevcut yine belediye başkanı. İzmir Hamza Dağ olarak gösterildi. İzmir'de AKP'nin adayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yardımcısı oldu yani ve Ankara'da tam da beklendiği gibi Turgut Altınok AKP'nin belediye başkan adayı olarak gösterildi. Turgut Altınok eski Keçiören Belediye Başkanıydı diyorum ama Mardin'le ilgili de özellikle şu notu düşmeden yayını sonlandırmak istemiyorum açıkçası. AKP'nin Mardin adayı değerli arkadaşlar aynı zamanda Şenyaşar ailesinin katledilmesinin tanıklarından biri olan bir isim ve ailenin tüm çağrılarına sessizlikle karşılık vermişti. Çıtını da çıkarmamıştı. Mardin halkı bunu unutur mu, unutmaz mı ya da sandığa giderken bu akıllarında olur mu? Onu da zaten seçim sonuçlarında hep beraber göreceğiz diyorum ve burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.